Sayın Başkan, Türk milletinin saygıdeğer milletvekilleri, dört yüz yetmiş sayılı tasarının beşinci bölümü üzerine Milliyetçi Hareket Partisi adına söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlarken mübarek Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını diliyorum. İbadetlerinizin kabul olmasını diliyorum. Allah'ın rızasını hedefleyerek yapmış olduğunuz işlerin de hayırlı olmasını diliyorum. İslam dünyası tarihin tarihinin en büyük travmasını bundan yaklaşık bin üç yüz elli yıl önce Hazreti Ali ve Muaviye çatışması akabinde Hazreti Hüseyin'in Kerbela, Kerbela'da hunharca şehadetiyle yaşamıştır. Yaşadığımız bu acı travmanın İslam aleminde meydana getirdiği sarsıntıların yol açtığı ıstırapları hala yüreklerimizde, zihinlerimizde ve sosyal yaşantımızda hissetmeye devam etmekteyiz. Bugünün ruh dünyamızdan geriye dönüp baktığımızda bütün bu acıların kaynağında İslam ümmetinin adalet arayışı ve zalim idarecilerin zulmüne karşı mazlumun direniş mücadelesi olduğunu teşhis ediyoruz. Emevi saltanatının devlet bürokrasisine liyakatli idareciler yerine saltanatla akrabalık bağı olan ya da dini mübinin kural ve kaideleri yerine Emevi zihniyetinin yandaş ve yoldaşlarını ataması, İslam toplumundaki adalet ve hakkaniyet inancını zedelemiş, toplum vicdanını Kur'ani köklerinden kopartacak ölçüde sarsmıştır. Kendi iktidarının varlığını Emevi saltanatının varlığına ve devamına bağlayan liyakatsız yöneticiler, kendilerini daha da güvende hissetmek için giderek haksızlık ve yolsuzluklarını arttırmış ve nihayet Emevi iktidarı adaletsizliğin ve zulmün iktidarına dönüşmüştür. Ancak tarih bize göstermiştir ki hiç kimse zulümle abad olmamıştır. Hiç kimsenin zulmü ilelebet payidar kalmamıştır. İnanan toplumlar tarihin her döneminde zulmün putlarını yıkmaya muktedir olmuştur. Her Firavun'un karşısına bir Musa, her Nemrut'un önüne bir İbrahim, her Yezid'in yoluna bir Hüseyin çıkmıştır. İlahi adaletin ve toplum vicdanının kırbaçları olan Aliler, Hüseyinler, Ebu Hanifeler her defasında zalimlerin suratında patlamış ve şehadetleriyle zulmün iktidarını yerle bir etmişlerdir. Bugünün Türkiye'sinde Emevi zihniyeti ve zulmü hortlamış, hükümetin bedeninde kendini göstermiştir. Toplum vicdanı her gün yaşanan adaletsizlik, haksızlık ve hukuksuzluklara derin sarsıntılar yaşamıştır. Müslüman Türk toplumunun her farklılığı bir ayrışma nedeni haline getirilip yaratılan çatışma ve kutuplaşmalardan sürdürülebilir bir iktidar siyaseti üretilmeye çalışılmıştır. Yandaş, kandaş ve yoldaş renkleri taşıyanlar hükümetin birinci sınıf vatandaşları olarak devlet katında makbul görülürken onlardan farklı inananlar, farklı konuşanlar ve farklı yaşayanlar susturulmaya, sindirilmeye ve yok edilmeye çalışılmaktadır.
Kamu görevine atanmada eşitlik, terfilerde liyakat, paylaşımda adalet anlayışı artık terk edilmiştir. Eşitlik ve adalet ilkeleri Emevi kriterlerine bağlanmıştır. Adaletin temel kriteri artık hakkaniyet ve liyakat değil, A K P'ye sadakat olmuştur. Kim Tayyip Erdoğan'a sadakatle bağlıysa adalet ve eşit muamele onun hakkı olmuştur. Kamu görevlerine atanacaklar, kamunun servetini paylaşacaklar olanlar sadece onlardır. Adalet tanrıçası Temis'in gözündeki bağ artık çözülmüştür. Adalet artık vatandaşların düşüncelerine, inançlarına, dinlerine, mezheplerine, ünvanlarına, oy verdikleri partilerine, sahip oldukları servetlerine karşı kördür ve eşit değildir. Artık adalet, adalet arayanın sıfatlarına göre tecelli etmektedir. Adaleti sadece A K P'ye oy verenler, başbakana sadakatle hizmet edenler, yetmez ama evet diyenler, onunla beraber yürüyüp beraber ıslananlar, onun vücut dilinden anlayanlar, A V M'lere tapanlar, çocuk parklarını bile ranta çevirmeye çalışanlar, P K K açılımına destek sunanlar, yalakalıkta sınır tanımayanlar, çapulcu olmayanlar ve evlerinde zor tutulan yüzde elliye dahil olanlar layıktır. Geri kalanlar ise yeni Emevi döneminin adaleti hak etmeyen çağdaş köleleridir. Bugün önümüze getirdiğiniz tasarı bu zihniyetin adaletsizlik ve hukuksuzluğunu yasal kılıflara sokma çabasından ibarettir. Mahkemelerin bu hukuksuzdur, adaletsizdir, hakkaniyete uygun değildir dediği ve bu durumu muhkem kaziye haline getirdiği bir uygulamaya Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kılıf hazırlanmaktadır. Mahkeme kararları boşa çıkarılmakta, hukukun arkasından dolanılmaktadır. Bir yetki yasası çıkarmışsınız, anayasaya aykırı. Hükümet olarak kanun hükmünde kararname çıkarmışsınız, dayandığı yetki yasasına aykırı. Uygulama yapmışsınız, çıkardığınız kanun hükmünde kararnameye aykırı. Şimdi bunun neresini düzelteceksiniz? Yanlışın yanlışının yanlışı, hem de şeddeli yanlış. Neyi düzelteceğiz? Kalkmışsınız devlet memurluğu sınavını kazanamamış kendi yandaşlarınızı, akrabayı taallukatı sözleşmeli personel diye sınavsız kamuya almışsınız. Şimdi onları memur kadrosuna geçiriyorsunuz. Peki sınava girip de sıra bekleyen diğer gençlerimizin hakkı ve hukuku ne olacak? Onlar size oy vermedi diye devlet memuru olma haklarını ellerinden alıyorsunuz. Bu mu sizin adalet anlayışınız? Memur ve işçi alımı diye sınav yapmışsınız. Yandaşlarınızı kayırıp korumuşsunuz. Vatandaş dava açma hakkını kullanmış ve sınavdaki haksızlık ve suistimallerinizi yargıya götürmüş. Kendi hakkını aramış ve mahkeme sizin sınavda haksızlık ve hukuksuzluk yaptığınızı tespit edip sınavı iptal etmiş. Şimdi kalkıyorsunuz, bu hukuksuz olduğu mahkeme tarafından tespit edilen memur alımına kanuni meşruiyet kazandırıyorsunuz. Adalet, hak, hukuk, nesafet, vicdan ve merhamet bunun neresinde? Elbette o koruduğunuz ve kolladığınız insanların da mağdur olmasını istemeyiz. Ama hakkı gasp edilen diğerlerinin hakkını ve hukukunu kim koruyacak?
Bu kadar mı vicdanlar karardı? Bu kadar mı gözler körleşti, kulaklar sağırlaştı? Bu kadar mı Allah korkusundan uzaklaşıldı? Yine rant peşinde koşuyorsunuz. Bu kanunda daha önce kamulaştırdığınız yerleri devletin ihtiyacı kalmadığı halde tekrar vatandaşa geri vermiyorsunuz. Ya da değer artışından istifade ettirmiyorsunuz. Çünkü A V M dikeceğiniz, rant temin edeceğiniz boş alanlar kalmadı. Kamu kuruluşlarının daha önce vatandaşın elinden kamulaştırma yoluyla aldığı yerleri şimdi o kuruluşlara boşalttırıp TOKİ eliyle ranta çevirmektesiniz. Baraj ve diğer yıllara sari yatırımlar için kamulaştırma işlemlerini tamamlamadan inşaatlara başladınız. Kamu ihale kanunu bu amaçla değiştirdiniz. İnşaata başladığınız alanlarda henüz kamulaştırma işlemleri tamamlanmamış ve mülkiyeti hala vatandaşın elinde bulunan arazilere, vatandaşın yaptığı evleri, binaları, bahçeleri şimdi yok saymaya, onları bedavaya kapatmaya çalışıyorsunuz. Kendi elinizle hazırladığınız yanlış sonuçları yine yanlış yollarla örtmeye çalışıyorsunuz. Bu arada vatandaş mağdur olmuş, umurunuzda değil. Devlet ciddiyet ister. Planlı ve programlı iş yapma becerisi ve kabiliyeti ister. Akşam yatıp sabah kalkıp ben burada şu yatırıma başlıyorum diyemezsiniz. Hele de baraj, enerji tesisi, kara ve demiryolu gibi büyük yatırımlar günübirlik şov amaçlı kararlarla yapılmaz. Önce projelerinizi hazırlarsınız, sonra kamulaştırmalarınızı yaparsınız. En son inşaata başlarsınız. Siz bunun yerine önce siyasi şovunu yapıyorsunuz, sonra bölgedeki arazileri yandaşlarınız eliyle kapatıyorsunuz, sonra sadece yandaşlarınızın elindeki arazileri kamulaştırıp inşaata başlıyorsunuz. Ama vatandaşa bir kuruş ödemiyorsunuz. Vatandaşımız da kendi arazisi üzerinde ev yapıyor, bahçe yetiştiriyor. Siz kalkıp ben burada daha önce yaptırım, yatırım kararı almıştım. O nedenle sana yaptığın evin, yetiştirdiğin bahçenin kamulaştırma bedelini ödemem diyorsunuz. Var mı böyle bir hukuk? Böyle bir düzen? Adam önce kamulaştırmalarını tamamla, sonra inşaata başla. Sen kalkıp seçim dönemlerinde propaganda yapacağım diye üçüncü köprü, Kanal İstanbul yapacağım, hem de güzergahı ve yeri şurası olacak diye belirleyeceksin. Sonra vatandaşın oradaki evine, ağacına para ödemem diyeceksin. Siz hangi hukuka inanıyorsunuz? Hangi hak ve hürriyetlere saygı duyuyorsunuz? Hangi demokrasiden bahsediyorsunuz anlamak mümkün değil. Devleti ebed müddet kılan adalettir. Hukuka bağlılığıdır. Adalet duygusunun kaybolduğu bir toplumda devlete olan saygı ve itaat de yok olur. altı yüz sene Osmanlı otorite, istismar ve tahrik siyasetiyle değil, adalet, hukuk ve merhametle hükmettiği için yaşadı. Çünkü Osmanlı biliyordu ki tebaa için kimin yönettiği değil, nasıl yönettiği önemliydi. Yönetene değil, yönetime itibar ve itaat ediliyordu. Bu acı gerçekle Gezi Parkı'nda yüzleştiniz. Gezi Parkı'nda patlayan öfke sizin yönetiminizin adaletsizliklerine, hukuksuzluklarına ve zulmüne karşı toplumsal bir direniştir. Mitingler yaparak, oralarda üç hilalli bayrakları sallayarak mütedeyyin kardeşlerimizi inanç hayat tarzları üzerinden tahrik ve istismar siyaseti izleyerek, iftira ve fitne saçarak bu direnişi durduramazsınız. Onlar bu zulüm iktidarının Musalarıdır, İbrahimleridir, Hüseyinleridir. Sadece onlar değil, Evde zor tuttuğunuz yüzde elli de artık bu zulüm ve yağma düzeninden bıkmıştır. Onlar artık sizin kurşun askerleriniz değildir. Artık onlar da size inanmıyor ve güvenmiyor. Çünkü onlar da adalet istiyor, onlar da hukuk arıyor. Onlar da huzur arıyor. Onlar da merhamet ve vicdan sahibi bir yönetim bekliyor. A K P zulmünün, adaletsizliğinin, ayrımcılığının ve bölücülüğünün ateşlediği toplumsal yangın artık Söğütözü'ndeki yirminci yüzyılın Emevi sarayını da sarmıştır. Sayın Başbakan artık kendi aklını kendi başına almalıdır. Kiralık akılları bırakmalıdır. Kiralık akillerin, kirli beyinlerin, karanlık ruhların Türkiye'yi soktuğu yıkım süreçleri artık netleşmiştir. Pus dağılmış, perdeler açılmış, gerçekler görünmüştür. Artık küresel merkezlerin, gayrimilli işbirlikçilerin, İmralı'nın, Kandil'in aklıyla değil, Türk milletinin yüksek ferasetiyle düşünüp bin yıllık
Teşekkür ediyorum. Bir saniye Sayın.